Şöyle bir durup etrafınıza baktığınızda aslında her şeyi yöneten ama bizim pek de fark etmediğimiz gizli bir güç var. Nehirlerden tutun da roketlere, hatta damarlarımızda dolaşan kana kadar. Hayatımızın her anına dokunan bu görünmez gücün, yani akışkanlar mekaniğinin büyüleyici tarihine hadi gelin birlikte bir dalalım. Hiç düşündünüz mü bunları? Yani her gün gördüğümüz, faydalandığımız bu devasa makinelerin, bu sistemlerin arkasında yatan ortak sır ne olabilir? Bu soruların hepsinin cevabı aslında hepsini birbirine bağlayan tek bir bilim dalında gizli. Evet, işte bu. Akışkanlar mekaniği. Biliyorum kulağa biraz teknik ve karmaşık geliyor olabilir ama aslında o kadar da değil. Bu en temelinde sıvıların ve gazların, yani akışkanların nasıl hareket ettiğini, nasıl davrandığını anlama çabamız. Ve bu çaba, inanın, medeniyetin kendisi kadar eski. O zaman gelin bu hikayenin en başına gidelim. İnsanlığın bu görünmez güçle ilk nasıl tanıştığına, ilk nasıl boğuştuğuna bakalım. Çünkü ilk mühendislik problemleri doğrudan doğruya hayatta kalma mücadelesinin ta kendisiydi. Bir düşünün, bir şehir kuracaksınız, tarım yapacaksınız, on binlerce insanı bir arada yaşatacaksınız. En temel, en hayati ihtiyacınız ne? Tabii ki su. İşte bu yüzden tarihteki büyük ve başarılı medeniyetlere baktığımızda hepsinin suyu kontrol etme ve yönetme konusunda birer dahi olduğunu görürüz.
Bu konuda antik dünyada iki farklı kamp vardı diyebiliriz. Bir tarafta Romalılar, onlar tam birer pragmatist, tam birer mühendisti. Soruları basitti, suyu A noktasından B noktasına en verimli nasıl götürürüz? Cevapları da o devasa su kemerleri gibi pratik çözümler oldu. Diğer taraftaysa Yunanlılar vardı. Onlar daha çok neden diye soruyorlardı. Su neden böyle akıyor? Onu bu şekilde davranmaya iten temel prensipler ne?
Romalıların bu pragmatizminin nerelere vardığını görmek için çok uzağa gitmeye gerek yok. Bizim topraklarımızdaki Bergama boru hattı yeter de artar bile. Detaylar gerçekten inanılmaz. 45 kilometre uzunluğunda kurşun ve kil borulardan oluşan bir sistemden bahsediyoruz. Ve en çılgını ne biliyor musunuz? Bu sistem 180 metrelik bir su sütununun yarattığı basınca dayanacak şekilde tasarlanmıştı. O günün teknolojisiyle bu akıl almaz bir mühendislik dehası.
Romalılar bu mühendislik harikalarını inşa ederken Yunan kanadındaysa bir dahi sahneye çıkıyordu, Arşimet. Hepimizin bildiği o meşhur hikaye. Kralın tacının saf altından olup olmadığını anlamak için suyun kaldırma kuvvetini keşfetmesi aslında akışkanlar mekaniği teorisinin de doğduğu andır.
İşte burada kaynak metindeki o harika ve bir o kadar da ironik notaya geliyoruz. Romalılar pratik mühendislikte çığır açarken bu mühendisliğin arkasındaki teoriyi anlayabilecek en büyük beyinlerden birini, Arşimed'i, Siraküza'yı işgal ettiklerinde öldürdüler. Düşünsenize, pratik zeka teorik dehanın değerini bilemedi. Ne kadar acı bir ironi, değil mi?
Arşimet'in o trajik ölümünden sonra teoriyle pratik arasındaki o makas yüzyıllarca açık kaldı. Mühendisler kendi bildiklerini okudu, teorisyenler kendi denklemlerinde boğuldu. Ta ki bilimsel devrim gelip bütün oyunu değiştirene kadar. Bilim işte böyle devlerin omuzlarında yükselir. Arşimed'in açtığı yoldan giden Isaac Newton o meşhur hareket yasalarını akışkanlara da uyguladı. Hemen ardından sahneye çıkan Daniel Bernoulli ve Leonhard Euler gibi devlerse akışın enerjisini ve momentumunu tanımlayan o sihirli denklemleri yazdılar. Bugün bile bütün mühendislik eğitimlerinin temelini oluşturan denklemlerden bahsediyorum.
Ama ortada bir sorun vardı. Bu denklemler kağıt üzerinde harikaydı evet ama şantiyedeki bir mühendis için pek bir şey ifade etmiyordu. Fazla soyut, fazla karmaşıktı. İşte bu teoriyle pratik arasındaki devasa uçuruma bir köprü kuranlar 18. yüzyıldaki Fransız mühendislik okulları oldu. Onlar ilk defa matematiği ve teoriyi alıp sistematik bir şekilde mühendislik eğitiminin merkezine koydular.
Ve o köprü kurulduktan sonra işte o zaman her şey değişti. Teoriyle pratik el ele verdiğinde neler olabileceğini bütün dünya gördü. 19. ve 20. yüzyıllar bu birleşmenin yarattığı inanılmaz teknolojik patlamalara sahne oldu. Bu dönemde gelen en büyük aydınlanmalardan biri şuydu. Bütün akışlar aynı değildi. Bazen musluktan sakince akan su gibi pürüzsüz, düzenli, katman katman akıyordu. Buna laminer akış dediler. Bazen de coşkun bir nehir gibi kaotik, girdaplı ve tamamen öngörülemezdi. İşte buna da türbülanslı akış adını verdiler. Bu basit gibi görünen ayrım aslında bir devrimdi.
Ve bir başka çok basit ama bir o kadar da devrimsel keşif daha, kaymazlık şartı. Ne demek bu? Şöyle anlatayım. Bir borunun içinden su aktığını düşünün. Borunun iç çeperine yani yüzeye temas eden su moleküllerinin hızı tam olarak sıfırdır. Evet, yanlış duymadınız, sıfır. Sanki oraya yapışmış gibidirler. Bu küçücük detay, birazdan göreceğimiz gibi her şeyin anahtarı olacaktı.
İşte bu basit yapışma kuralı 1904 yılında Ludwig Prandtl adında bir dahi bir Alman mühendisin zihninde bir şimşek çaktırdı. Ve o şimşek bütün bir havacılık çağını başlatacak olan o meşhur sınır tabaka teorisini doğurdu.
Prandtl'ın dehası şuradaydı. Dedi ki, yahu bu karmaşık denklemlerle bütün akışı çözmeye uğraşmayalım, akışı ikiye bölelim. Birincisi, yüzeye çok yakın, o yapışmanın olduğu, sürtünmenin her şeye hakim olduğu incecik bir tabaka. İkincisi de onun hemen dışındaki, sürtünmenin neredeyse önemsiz olduğu ve her şeyin daha basit denklemlerle çözülebildiği ana akış bölgesi. İşte bu fikir bir uçak kanadının nasıl kaldırma kuvveti ürettiğinin sırrını çözdü. Uçuş probleminin anahtarı bu ayrımdı.
Ve sonrası tam bir çığ gibi büyüdü. 20. yüzyıl tam anlamıyla akışkanlar mekaniğinin altın çağına dönüştü. Artık konu sadece borulardaki su ya da kanallardaki akış değildi. Gökyüzünde süzülen uçaklar, devasa kimya fabrikaları, hatta atmosferi delip uzaya giden roketler. Hepsinin kalbinde, hepsinin tasarımında bu bilim vardı.
Yüzyılın sonlarına doğruysa oyuna çok çok güçlü yeni bir oyuncu dahil oldu. Bilgisayarlar. Artık denklemleri kağıt kalemle çözmek zorunda değildik. Hesaplamalı akışkanlar dinamiği diye yepyeni bir alan doğdu. Bu sayede artık en karmaşık akışları bile bir uçağın etrafındaki hava akımını veya bir kasırganın hareketini sanal ortamda simüle edebiliyoruz. Bu bize inanılmaz bir öngörü gücü verdi.
Peki, Antik Roma'nın su kanallarından başlayıp günümüzün süper bilgisayarlarına kadar uzanan bu akıl almaz yolculuk bugün bizi nereye getirdi? Bu devasa bilgi birikimi, bu bilim nehri şimdi hangi yöne doğru akıyor? Artık mesele sadece daha hızlı bir uçak yapmak değil, çok daha ötesi. Gezegenimizin geleceğini ilgilendiren en büyük sorunların tam merkezinde akışkanlar mekaniği var. Küresel iklim değişikliğini düşünün. Okyanus ve atmosfer akımlarını modellemekten bahsediyoruz. Rüzgar türbinlerini düşünün. Havanın akışından temiz enerji üretmek. Hatta çok daha kişisel bir şey. Doktorların damarlarımızdaki kan akışını modelleyerek kalp krizlerini öngörmesi. Hepsinin temelinde aynı prensipler yatıyor. İşte böyle. Romalı bir mühendisin basit bir su kanalından, Prandtl'ın zihninde çakan bir şimşeğe ve oradan da günümüzün süper bilgisayarlarına uzanan bir hikaye bu. Akışkanlar mekaniği hep oradaydı. İnsanlığın ilerlemesini sağlayan o görünmez motordu. Peki bu akış şimdi nereye doğru gidiyor? 21. yüzyılın bu devasa sorunları çözmek için inovasyon nehri hangi yeni yataklarda akacak? Kim bilir? Belki de cevap henüz bakmayı aklımıza bile getirmediğimiz bir yerlerde sessizce akıp gidiyordur.